Ekibi yönlendirsene.
Ekip olması gereken yerde zaten.
Sümbül sokaktan silah sesleri geliyor.
Kudret Hoca İstanbul'daki en aktif bağlantı.
Bize zaman kazandırabilecek bir hamle yapmamız lazım.
Nasıl bir hamle bu?
Gebertmişler seninkini. Gözümüz aydın.
Güzel kız. Adı ne dedin?
Şule.
Sizi niye hatırlamadım acaba?
Kuşluk çıkmazı sokak.
Bu tarlabaşı hikayesi ne?
İçeriği kontrol ettiniz mi?
Sakın sesini çıkarma.
Haberler kötü. Musa vurulmuş.
Ne?
Abi bir sekiz yıl daha arama izniyim.
Akşam o kızı müşteriye götürüyorsun nokta. Ne oluyor?
Geç.
Rıza baba, sorguya ben girebilir miyim?
Vay abim be.
Ne oluyor ya? Ne bu heyecan?
Efsane geri döndü. Çok özlemişiz be, çok. Şşt, sessizlik. Bugün en mutlu günüm.
Nereden geldi o mesajlar? Kimden geldi? Ne uğraştırıyorsun lan bizi? Ha?
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.